Küffar koalisyonunun bir parçası olarak sivillerle röportaj yaptı. Ve putperestleri ekibimle çektiğim için pişman değilim. Pişman değilim. Bu hayvanların yaptıklarını...
بلش كمان.
Kes! Kes şerefsiz kes! Korkumu size verir miyim sandın? Kes!
Rüzgar 3 yönünden 2 şiddetinde. Mesafe 800 metre.
Gerilir zorlu bir yay. Oku fırlatmak için.
تمام الوقت.
Ceyda Hanım. Ceyda Hanım iyi misiniz? Bir yerinize sancı var mı?
Ne?
Bir ağrınız sancınız var mı?
Yok.
Bizimle gelin lütfen. Sizin için buradayız.
Kasabaya gitmemiz gerek. Burası kabak gibi açıkta.
Mustafa, zaman ver.
Taş çatlasa 5 dakika komutanım.
Eşref, vakit kazandır. Sokaklara in. Silahlı varsa kes.
Kulakçı sokaklara indi.
Kimsiniz siz?
Özel kuvvetler. Muharebe arama kurtarma.
Oğuz, Bekir. Ceyda'nın sivil kıyafetleri bulun. Baybars, şarjör topla. Gidiyoruz.
Nereye?
Eve Ceyda Hanım. Eve gidiyoruz.
Gene bir bok yiyoruz ama dur bakalım.
Emin sen katıl bana.
Benim bacağı görünce hemen elerler beni be. Asılınca bile ağrıyor amına koyayım ya.
İstemiyor musun?
Asılmayı mı?
Bekir.
Hadi hadi. Az laf çok yedim. Ne oldu seninki? Hani şu rölede anlattığım bir kız vardı, hastasıydın. Ne oldu?
Lan nasıl da hatırlıyorsun ha? 2 ay önce evlenmiş.
Şöyle sesi kadeh gibi çınlayan bir sabahatimiz olmadı be Oğuz.
Sen yine sarhoş oldun ha.
Kimseyi unutmuyoruz biliyor musun? Çuval gibi sırtımızda taşıyoruz kaybettiklerimizi. Hamal gibiyiz oğlum. Şükrediyoruz, küfrediyoruz, sabrediyoruz. Ama tilki gibi kafamızda dolanıyorlar. Ölen de aynı, terk eden de aynı. İkisini de hayal olarak hatırlıyoruz.
Bazen rüyamda Yaşar Yüzbaşı'yı görüyorum. Son bakışını hatırlıyorum.
Endişe var o bakışında ama kendisi için değil biliyor musun? Bana bir şey olacak diye korkuyor. Sence ne derdi bu yaptığımıza?
Özel kuvvetler kursuna katıldığımızı duysaydı eğer, önce gelir şöyle güzelce bir sırtımızı sıvazlardı. Bir de fıkra anlatırdı. Sonra da muhtemelen ağzımıza sıçardı.
Muhtemelen.
Oğuz, onun ve Kemal Başçavuş'un yaşattığı heriflerin adam olması lazım oğlum.
Beled nifak ve şikak.
Dağın 24 kilometre güneydoğusundayız. Yakında gelirler.
Cephane durumumuz ne?
Topladık bir şeyler ama hep keleş komutanım.
Bunlar yedekti. Gerçek taarruz birlikleri güneyde.
Bir an önce tahliye alanına intikal etmemiz lazım. Bekir, keleşlerden birini al tuzaklarız.
Emredin komutanım.
Neden sadece ben? Neden? Ekibim de oradaydı. Neden sadece ben? Kameramanım Filip, yapımcım Neçirvan şu anda bizimle birlikte burada olabilirlerdi. Türk değiller diye. Hiçbir şey yapmadınız.
Bu kadar basit değil Ceyda Hanım.
Hanıma gerek yok, Ceyda yeterli. Merak etmeyin, o ırkçı seçiciliğinizi yüzünüze vurmayacağım.
Vurun isterseniz. Türk vatandaşı olmayanlar için adamlarımın hayatını tehlikeye atamam.
Kim olduğumu yazdım.
İyi biliyoruz. Görüşleriniz, yazılarınız, muhalifliğiniz bizi ilgilendirmiyor. Görev görevdir. Bekir.
Emredin komutanım.
Oğuz'la siz öncesiniz. Biz Ceyda ile arkadan çıkacağız. 10 kilometre batıdaki köylerden geçeceğiz. Gözünüzü açık tutun. Ceyda benim kaskımı ve Eşref'in getirdiği yeleği giyecek. Çıkartırsa zorla giydireceksiniz. Hazır mıyız?
Kulak ne durumda?
2 haftaya bir onarım ameliyatına gireceğim komutanım.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Ha? Terhis belgenizi alın gidin. Neden hala buradasınız? Birinizin omzunda platin takılı. Diğeriniz yarı aksak. Ne kursu ne elemesi ya?
Komutanım eğer anlatmamıza izin verirseniz.
Bence esas siz anlamıyorsunuz. İşlevi olmayan yanındakini riske atacak.